Karadeniz Ereğli Belediyesi olarak dünyanın 5. Büyük Turizm Fuarı EMITT Fuarı'nda yerimizi aldık. Sayın Belediye Başkanımızın Halil Posbıyık'ın talimatları doğrultusunda standımızı hazırladık. İlçemizin kültürünü, tarihini tanıtıyoruz. Gelen ziyaretçilerimize Ereğli pidesi, fındık, reçel ikramında bulunup Ereğli'mizi tanıtıcı kitapçıklar hediye ediyoruz. Bu bağlamda tüm hemşehrilerimizi, İstanbulluları standımıza davet ediyoruz. Cumartesi saat 5'e kadar buradayız. Tüm vatandaşlarımızı bekleriz.